Aslıcığım bu akşam buluşuyorsunuz Osman Bey'le.
Evet anne, öylesine bir dostça bir yemek yiyeceğiz. Sacit, siz de gelir misiniz Şahika'yla?
Ha yok sağ ol, biz gelmiyor.
Niye? Hem Aslıları yalnız bırakmazsınız hem sen de kızla konuşmuş olursun. Fena mı? Yoksa gene kaçıyor musun kızdan?
Bana bak, o kızın hislerini suistismar etmiyorsun değil mi Sacit? Bak üzme Şahika'yı.
Yok ya ne üzmesi, ben Şahika'yla baş başa kalmak için Aslılarla gitmek istemiyorum.
Hı, aferin kardeşciğizim benim. O mazbut hanımefendi bir kız.
Hastasıyım. İlik gibi, ilik.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Nereye çıkaracakmış seni Osman Bey bu akşam?
Hoppala, hoppala. Ya biz burada iskele babası mıyız? Biri sözlüsüne ilik gibi der. Öteki kocasından ayrılmadan yemekler memekler.
Babacığım öylesine dostane, ayaküstü bir sohbet yemeği yani bir şey değil. Şimdi Osman Bey de yeni boşandığı için hukuki konularla ilgili bana tavsiye vermek istiyormuş.
Tabii canım, hukuki konular Tahsin.
Benim hoşuma gitmez böyle şeyler. O zaman erken çıkın gidin bizim dükkana, bir şeyler atıştırın konuşun. Osman Bey de böylece bizim misafirimiz olmuş olur.
Tamam, söylerim.
Aslı yeğenim bunlar ne?
İç çamaşırı çekmecem. Burhan Bey siz sapık mısınız? Ne yapıyorsunuz? Bıraksanıza eşyalarımı ya.
Lafı karıştırıp kabahatini örtemesin yeğenim. Bu ne dağınıklık? Bir genç hanımın çekmecesi böyle mi olmalı ya?
Nasıl olmalı?
Kilotlar hizalı olacak, su diyenler hizalı olacak. Hepsi renklerine göre böyle ayrı ayrı dizilip yerleştirilecek.
Tamam, artık daha fazla detaya girmezseniz sevinirim.
Ha, şimdi burada, şuradaydı. İki tane çorap teki gördüm. Bunların teki nerede? Eşi nerede yavrum? Nerede bunların eşi?
Burhan Bey benim kendi eşim bile yok. Ya bırakır mısınız eşyalarımı?
Ah ah, sen ev kadınlığı öğreneceksin de ben görüneceğim evladım. Ah ah ah. Bu arada senin dolabındaki bütün tişörtlerini hepsini renklerine göre ayırdım, dizdim. Teşekkür ederim. Yok.
Teşekkür etmeyecektim zaten. Burhan Bey lütfen bir daha odama girmeyin.
Bu arada dikkat ettim, tişörtlerin bütün yakaları böyle ütüleri hiç güzel ütülenmemiş.
De o işe Makbule abla bakıyor, beni ilgilendirmez.
Ah! Sen mi yaptın kız bu ütüleri?
Ya Burhan Bey günde 3-4 tane tişört değiştiriyor ya. Böyle yığılıyor, acele acele ütüyle ancak o kadar oluyor.
Ah işte ben senden tertipliyim derken bundan bahsettim. Yaka kenarı ütüsü bir hanımın namusudur, şerefidir. Bunu unutma. İşe gitmeden önce ben sana ütü öğreteyim bir görsen. İfot.
Efendim?
Sabah pilav mı yaptın sen?
Evet.
Peki soru. Dün geceki haşlama etin suyu neden döküldü? Neden sabah pilavda kullanılmadı?
Bilmem.
Bu bir cevap değil. Hiç ev ekonomisi yok sizde arkadaşlar. Bütün her yer dağınık, bayat ekmekler atılıyor. Yazık bu Tahsin Bey amcama ya. Karun mu?
Vallahi bravo Burhan. Ben 35 senedir öğretemedim. Sen söyle bari lütfen.
Bu evde yeni bir dönem başlıyor. Bu eve ben el koyuyorum Tahsin Bey amca. Bitmiştir. Shit. Bak niye dikkat etmiyorsun sen? Gömlek manşeti ütüsü bir kadının haysiyetidir, bunu unutma. Ne demişler? Gömleği gösteren ütüdür, kadını gösteren her zaman o gömleğe yaptığı ütüdür. Ya da öyle bir şeydi yani.
Aa, Makbule'nin çok iyidir ütüsü Burhan.
Bize oradan laf yetiştiriyorsun ama kenar köşe kalıyor ifot, ne haber? Elin işte gözün oynaşta.
Kenar köşe kalıyor mu?
Evet, hep böyle bakıyorum, aynı yere iteliyorsun. Hep aynı yer. Sanki başka yerde toz yokmuş gibi. Kenarlara, köşelere takmak için, hani oraları almak için aparatları var. Onları tak, kullansana.
Ay biz böyle alışmışız şekerim, orası nasıl olsa siliniyor.
Silinince ne oluyor? O tozlar birleşiyor, çamur oluyor. Evin her köşesine yayılıyor, bunu unutma. Ay Allah bilir sen bunun hava temizleme fonksiyonunu da bilmiyorsundur.
Öf, sen de çok masraflısın şekerim.
Mutfakta kavanozların hepsinin üstü toz.
Kavanoz mu?
Evet, dip frizde de etlerle balıklar aynı göze konmuş. Vallahi şok geçirdim ha.
E ama buzdolabı.
Ya ev ekonomisi bir defa sende sıfır İfot. Bakma sen. O ekmekler bayatlıyı, atılıyı, hiç aklımdan şu geçmiyor. Onları böyle bir toplayayım, vişneli ekmek tatlısı yapayım. Hiç demeyi o senin kafan.
Aa, şekerim madem çok iyi biliyorsun kendin yap. Ay afaganlar bastı be.
Yaparım. Hepinizi, topunuzu sulu getiririm, susuz götürürüm maşallah bana. Allah'ım ya Rabbim. Bak bile, bu gömleklerin hepsi paçavra. Al eline sprey kolayı, tekrar ütüle bunları. Baştan yap.
Yok ya.
Ya yoksa bal var şekerim. Ben bu evin erkeklerine bu paçavra gömlekleri veremem, içime sinmez.
Of sıkıldım ama ha.
Her şeye karışıyorsunuz ya. Ter içinde kaldım burada ya. Çok biliyorsanız siz ütüleyin.
Ütülerim. Benim ütülediğim gömleği çerçeveletip odana asarsın armut spor.
Yeter be. Çok biliyorsanız hadi bakayım siz ütüleyin. Hop be.
Yaparım. Bakın bakalım. Hanımlık, kadınlık, ev ekonomisi neymiş? Bir öğrenin bakalım benden.
Ah, vallahi soldan soldan geliyorlar ha.
Ütüler jillet gibi oldu.
Aa, bitti mi ayol?
He. Morcivert bir renk görüyorum yüzünüzde İfot. Ütüler bitti, çekmecelere yerleşti bile.
Yapma ya.
He. Bak bile, 3 günlük ütüyü bir saatte bitirmem sende ne hissettiriyor acaba?
Hiçbir şey hissettirmiyor Burhan Bey.
Ha bu arada İfot, dip prizi iyice düzenledim. Mutfağın her tarafını çamaşır suyuyla sildim. Bu arada merak ediyorum, en son bu ev ne zaman dezenfekte edildi?
Ay bilmiyorum Burhan.
Sesinde bir mahcubiyet seziyorum.
Ay sorma sorma. Ay biz senin kadar hamarat tertipli değiliz ki. Vallahi sen acayip bir şeysin.
Biliyorum. O zaman size şöyle güzel bir yemek yapayım da yemek nasıl yapılıyormuş onu bir görün <laughs> isterseniz.
Aa, toptan rezil olacağız kız. Vah vah vah. <laughs>
Ya niye rezil olalım yenge ya? Kalk Allah aşkına, biz daha iyisini yaparız. Yürü yürü.
Otur ayol, salak mısın sen Makbule? Aa, otur keyfine bak, hem o yapmaktan hoşlanıyor, biz de dinleniriz. Bundan iyisi Şam'da kayısı. <laughs>
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.